Edirne Belediyesi tarafından iki bin on dokuz yılında Yıldırım semtine yapılan Şehit Jandarma Er Tacettin Akyüz Çocuk Parkı kaderine terk edildi. Açılışında dönemin belediye başkanı Recep Gürkan'ın sonsuza kadar çocukların gülen gözlerinde yaşayacak ifadeleriyle hizmete sunulan park, bakımsızlık nedeniyle canlılığını yitirdi. Parkın bakımı ihmal edilince oyun alanları tahrip oldu. Çevre düzenlemesi bozuldu ve kullanılmaz hale geldi. Zamanla ilgisizlik nedeniyle harabeye dönen park tepkilere neden oluyor. Parkın çevresindeki çitlerin kırıldığı ve sprey boyalarla kirletildiği görüldü. Parkın mevcut durumu hem mahalle sakinlerini hem de çocukları olumsuz etkiliyor. Oyun alanlarının bakımsızlığı ve genel çevre düzenlemesinin yetersizliği çocukların güvenli bir şekilde vakit geçirmesini de engelliyor. Çocuklar için bir oyun alanı olması gereken park şu an tehlikeli bir hale gelmiş durumda. Vatandaşlar parkın bir zamanlar çocukların ve ailelerin vakit geçirdiği bir yer olduğunu ancak şimdi ise kimsenin kullanamadığını ve şehidin isminin verildiği bir parkın bu şekilde bakımsız ve ilgisiz bırakılmasının hoş olmadığını belirterek duruma tepki gösterdi. Mahalle sakinleri daha önce defalarca yetkililere durumu bildirdiklerini ancak hiçbir geri dönüş alamadıklarını belirtti. Mahalle sakinleri parkın yeniden düzenlenmesi ve bakımın yapılması için yetkililere çağrıda bulunarak "Burası sıradan bir park değil, şehidin adını taşıyor. Saygı gereği daha fazla özen gösterilmeliydi. iki bin on dokuz yılında açılışı yapıldı. Daha sonra kaderine terk edildi. Açılışını yapıp bırakmakla olmaz, bakımları ve takibi de yapılmalı" diyerek tepkilerini dile getirdi. Bölge sakinleri parkın yeniden eski canlılığına kavuşması ve çocukların güvenle oynayabileceği bir alan haline gelmesi için yetkililere seslendi.